Bir gün Hızır aleyhisselam hamamda yıkanan bir ihtiyarın yanına yaklaşmış. İhtiyar kendi kendine yıkanmaktaymış. Hızır aleyhisselam demiş ki, ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi şu gençler de sana yardım ederlerdi. İhtiyar adam şöyle cevap vermiş. Ben gençliğimde yaşlılara yardım ederdim ama zamane gençliği şimdilerde yardım etmez, büyük küçük bilmez, yaşlılara hürmette bulunmaz olmuş demiş. Hızır aleyhisselam bir taraftan ihtiyar adamın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın yardımları içinden gelerek yapmamışsın. Allahu Teala'nın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı neden görmeyeceksin ki? İhtiyar adam bunun üzerine şöyle demiş. Eğer yaptığımı Allah için yapmasaydım, onun sevgisini kazanmasaydım, Allahu Teala benim sırtımı Hızır aleyhisselama keselettirir miydi? Hızır aleyhisselam duydukları karşısında çok şaşırmış. Hemen kendini dışarı atmış. Allah'ım demiş, Allah'ım bana verdiğin seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok, bu nasıl olur? Allahu Teala şöyle buyurmuş. Ey Hızır, biz sana bizi sevenlerin listesini verdik. Ancak bizim sevdiklerimizin listesi bizim katımızdadır. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Hani arkadaşlar, yeryüzünde çok sıradan gözüken ama gökyüzünde çok meşhur insanlar vardır ya, işte bu ihtiyar onlardanmış. Arkadaşlar, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şöyle demiş. İnsanın kalbinde saklı öyle şeyler vardır ki verdikçe çoğalır. Bu hazinelerin başında sevgi gelir. Bir dostun bir dosta verebileceği hediyelerden bazıları şunlardır. Gönlü rahatlatacak bir tebessüm, kalbe kuvvet verebilecek bir tatlı söz, morali düzeltecek bir takdir, neşesini yerine getirecek bir şaka, kızgınlığını söndürecek bir hoşgörü, hoşa gidecek bir güzel davranış, Allahu Teala'nın rahmetini çekecek bir hayır dua. Arkadaşlar, dualarınıza talibim efendim. Dualarınıza talibim.